Hoş geldiniz. Ormond Dağı tatil yeri. Hı? Aloha my friendos. Merhaba. Sen oynanacak birine benziyorsun. Thank you. <gasps> Bu Wesker mi Nemesis mi? Okey. Eğer Lethal Pursuer var diyorsa şu an herkes patates oldu. Potato! Wesker. Arkadaşlar şu katili bir salmadınız gitti. Dracula'yı bile toplasan yani üç gün bile oynamadı. Bir gün oynandı Dracula'ya. Dracula bayağı da... Kardeş ne oluyor? Uh-oh. Bayağı bence e, şansı yüksek. Ben sen iyi biriydin. Ben şuradan bir jeneratör şey chest açayım sana vereyim mi? Ne bu? Ah! Ah! Almadın mı bunu? Peki. Peki. Ha. Tamam. Nerede olduğunu anladım. Tamam. <laughs> Arkadaşlar ya. Kim demiş ki yani iletişim tek bir dilden ibarettir diye. Sable Ward alırsın diye düşünüyorum. We are busy. Bura nere? Traktörün oradaki kapının oraya bıraktı. Ha, Sable'ın peşine düştü. Bye. Niye alamadı hala onu bizim öbür kısa? Ya ikiye sekiz oynadığımız zamanlar çok eğlenceliydi ya. Bilmem ki oradaki oynayanlar böyle daha altruistikti. Katillerden bahsetmiyorum ama. Okey. Okey, okey. <clears throat> Peace out. Droplar, droplar. Basement burada.
Come. Come little friend. Yeah, bu perk'ü sizin için aldım. Bana kalsa var ya, full altruistik perklerle donatırım. Mesela akıllı bıdık mı alsam dedim acaba? Ee, bu hızlı iyileştirme yerine. Ama yani her zaman da kamplayan çıkmıyor. Kamplayan iyi kamplıyor. Bu arada bu map'in en önemli jeneratörü bu kesinlikle. En önemli jeneratörler en ortada olan jeneratörler. Çünkü kenardakileri yaptığın zaman alan daraldığı için katilin map kontrolü yapması daha çok hızlanıyor. Bu da böyle bir map Dead by Daylight bilgisiydi. Hadi ya. Bu güzel kızımız düşene kadar şunu bir bitirsek biz niye? Senin de katil çalıştığını biliyoruz ama yine de seni seviyoruz. Ah. Neredeler? İyi idare etti. Bir jeneratörlük idare etti. Hey. Ha. Ne istiyorsun? Okey. Ne var burada? Ah. Oo, iki jeneratör çok yakın. Oo, öbürünün peşine düştü. Abo! İyi kurtuldu en azından öbürü. Dualarım Tanrı'ya. Ama bunu yapmamız lazım. Beni gösteren perk hangisi acaba? Buraya gelse ya. Ay buraya geliyor yaşasın. Hey hey hey. Hey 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 hey. Aa. Nereye? Aa. Tamam. Ben gidiyorum almaya. I am going.
Tabii ki seni yemletmeyeceğim Nia. Seni heal'leyeceğim. Gel buraya. Şu perk'ümün olduğunu görmesi lazım Survivor'ların ya. Hızlı. Hani We will make it miydi o? Kenarda çıkıyor ya. Hı. Ah be. Deneyeceğim. Yes! Woohoo! Neredeler ki? Buraya gelme, ben buradayım. Öbür kapı. Aa, o kızı kurtarmamız lazım. Kapı nerede? Öbür kapı nerede? O kapı burada. Bir kapıyı aç. <gasps> O kızı almamız lazım. Tamam, sen almaya gidiyorsun galiba. Ben kapıyı açmaya çalışayım. Beni görecektir muhtemelen. Aa, iyi mi? Kamp yapmadı. Oo. Oo, yüz doksan dokuzda. Hadi Nia. Nia ne yapıyorsun? Gel. Gel. Hayır, onu bırakmam.
No. Hayır. Thanks. Haha. G G. G arkadaşlar, takımınız keyifli olduğu zaman gerçekten çok keyifli bir oyun. Yani böyle mesela altı yedi tane keyifsiz maç kaz- oynuyorsun, bir tane güzel oynuyorsun ya, o sana motive oluyor ya. Herkes kaçtı. Gerçekten G G'di. G G. <gasps> Mori'si varmış. Oo, bayağı basic perkler almış. Spirit Fury'si varmış farklı olarak. Agitation, Enduring, Brutal Strength ve Mori. Yani şey, e, sondakini kampladı ama ona çok bir şey söyleyemeyeceğim. Çünkü anladığım kadarıyla, söylediğiniz kadarıyla en azından e, o pip denilen level'ın düşmemesi için hmm, bir kill alması gerekiyor galiba. Hadi ona bir şey söyleyemem ama onun dışında da tunnel falan yapmadı yani. Camp de yapmadı. Brutal Strength'i var. Hiç add-on koymamış ve level bir. Bence güzeldi, keyifliydi yani. Gerek kalmadı şeye, ee, anahtara. Neymiş bunların perkleri? Aa, bunlar Survivor with Friends. Tahmin etmiştim zaten. Bak şu ikisinin perkleri neredeyse aynı. Aa, az önceki benzer neredeyse. Adrenalin. Belli ki bu arkadaş Looper ki öyleydi. Bir jeneratör açtık. Decisive Strike, Dead Hard ve Unbreakable'ı varmış. Öbürü de Unbreakable, de Dead Hard. Ee, yanında birisi olduğu zaman hızlı wiggle'lamaydı galiba bu. Bir de Decisive Strike. Öbürü de um, Windows of Opportunities, Balance Landing, Deja Vu. Hmm. Ve Iron Will. Iron Will'ı kullananlara çok saygı duyuyorum. Benim için maalesef perk slotumu e, kapatabileceğim bir perk değil. Çünkü ondan daha fazla eksiklerim var. Tek problem ses çıkartmam değil yani. <laughs> Neyse, umarım keyif almışsınızdır. Ben oynarken keyif aldım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.